Monika bebeğim, vermeyeceğim bizim kamera action'ı.
Light, camera, action.
Monika artık kameranın yanında. <laughs> Arkadaşlar gülüyorum ama morallerimiz vallahi çok kötü. İnanılmaz kötü bir hafta geçirdik. Hepsini size tek tek anlatacağım. Zaten son anda Monika ile karar verip bu videoyu çekip sizlere bildirmek istedik. YouTube'da zaten üç dört haftadır Instagram'da soran arkadaşlar çok oluyor. Aslında anlattığım videolarımın durumunu ama tekrar bir teyit edeyim ve son bu hafta firmayla ne yaşadığımı hepsini tek tek sizlere anlatayım. Öncelikle videomuza giriş yapmadan önce şunu söylemek istiyorum. Biz e, Monika ile çok kötü hastalandık. Yani üç hafta boyunca hastalığımız sürdü. Sadece bunun iki haftasını yatakta geçirdik. Yani zaten depoyu mepoyu bırak, böyle dünyadan haberimiz yoktu. üç hafta öyle geçti. Sonra güzel bir depo. Yani inanılmaz umutluydum. Zaten izleyenler hatırlar, girişinde falan dedi ki tamam sahalara var ya atom bombası gibi ineceğiz ama bir türlü atom bombası gibi inemedik. Neden inemedik? Ben bu depoya iki bin dolar verdim. Çünkü deponun resimlerinde Chanel, Louis Vuitton, yani böyle hep pahalı kutular vardı. Depoya gittim, bir depo olması gerekirken iki depo açtılar. Bir depoda mobilya bırakmışlardı. Diğer depoda zaten videoyu izleyenler beni çok iyi anlayacak. Bütün eşyaları, o dediğim pahalı ürünleri koymuşlar ve hepsinin faturaları var. Ama içindekiler yok, boş. Sadece meselemiz bu da değil. Bundan önceki beş hafta boyunca hep böyle enteresan depolar oldu. Beni izleyenler çok iyi anlayacak. Yani bir depo aldık resmen çöp çıktı. Bir depo aldık sadece yemek çıktı. Yani böyle sanki kurgulanmış gibi. Zaten sinirliydim ve bu son depomu paylaştıktan sonra da yaklaşık bir üç yüz elli tane mesaj aldım. Sadece YouTube kanalıma, yorumlar bölümüne. Abi işte bunu ellemişler belli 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 deyince biraz tripliyim. Daha da tribe girdim bu depoyla ilgili. Sonra açtım, ne yapayım ne yapayım ne yapayım dedim. Abi dedim Google'a gireyim. Zaten benim açık arttırmaya girdiğim sitenin puanı çok iyi değil, ratingi. Ben bunlara bir yıldız verdim. Dedim ki bir yıldız vereyim. Ben bunların iyi bir müşterisiyim. Çünkü biliyorum beni hem Instagram'dan hem YouTube'dan bu firma takip ediyor. En azından dedim bir farkındalık olur. Beni ararlar, yani sorarlar abi hayırdır diye. Ben böyle umut ediyordum. Ama kimse hayır mısın demedi. Sadece bir yıldızın altına şunu yazdılar. Ee, bir sorununuz varsa lütfen bizi arayın, siz bizim değerli bir müşterimizsiniz diye bir yorum yaptılar. Ben siteye giriş yaptım. Beni hiçbir şekilde banlamamışlardı. Durum böyle olunca da ulan dedim ben niye onları arayacağım ki? Müşteri olan benim sonuçta. Hani onlar beni arasın. Ama kimse beni aramadı. Her neyse aradan üç dört gün geçti. Ben depolara bakıyorum.
İki tane çok güzel depo vardı arkadaşlar. Yani zaten birisi iki bin beş yüze, biri de dört bin dolara gitti ama ya şimdi ne anlatsam da boş. Yani sonuç olarak görmediniz. İnanılmaz iki güzel depo kaçırdım. Alarmımı, her şeyimi kurdum. Günü geldi. Zaten bu iki depoyu alıp bir depo daha alsaydım zaten tatile geliyoruz. En azından videolarım boş kalmayacaktı. Bu ara açılmayacaktı. Açık arttırmaya on dakika kala benim telefonum çaldı. Direkt ben siteye girdim. Üyelik girişimi yaptım abi. iki dakika kala ben açık arttırmaya başlıyorum. on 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 basıyorum. iki dakika kala girdim. on dolar bastım. Aşağıda kıpkırmızı yazı. İşte bu kullanıcı ban yemiştir. Bundan dolayı da bid yapamazsınız diye. Adamlar benim girişimi engellememiş. Benim sadece açık arttırmalara katılmamı bloke etmişler. Sinirden öldüm. İşim işi bıraktım, o gün eve geldim. Her neyse. Diğersi gün bunları aradım. İki kere aradım, açmadılar. Üçüncüsünde sesli mesaj bıraktım, adımı söyledim. Zaten söylemiştim, tanıyorlar beni. Bunlar direktmen beni aradı. Müdürüyle görüştüm. Bir haftadan fazladır bir dep, iki depo bekliyorum. Bugün üyelik girişimi yapıp bid yapmak için, depoyu almak için bid yapmaya çalıştığımda sizlerin beni bloke ettiğini gördüm. Bu olay beni çok üzdü deyince adam direktmen başladı. Dedi ki Emrah Bey, siz bizim çok iyi bir müşterimizdiniz. Ama biz Google'da sizin bize bir puan verdiğinizi görünce çok üzüldük ve bizi aramadınız bla bla böyle anlatmaya başladı. Dedim benim profilimi görebiliyorsunuz. Girin benim son beş tane depoma bakın. Birinde sadece çöp yemek aldım. Birinde sadece çöp oyuncak aldım. Bunun gibi zaten videolarımı devamlı izleyenler beni anlayacaktır. Arkadaşlar ben şu meselede değilim. Lütfen bunu karıştırmayın. Para kazanıp kazanmama olayı hiç böyle bir şeyim yok. Zaten ilk baştan beri söylüyorum. Benim amacım YouTube'da içerik üretmek sizlere. Yani bir şekilde o verdiğim para geliyorsa okey benim için. Buradan bir iş sektörü bir şey, öyle bir durumum yok. O yüzden yani çok fazla böyle üst üste gelince resmen sanki böyle planlamışlar gibi hepsini anlattım. Böyle bir şey olmaz yani. Hani bu resimleri siz koyuyorsunuz ama resmen sadece insanlar para kazansın diye oraya büyük markaları böyle böyle uzatmayacağım. Çok uzamasın. Sadece bilgi yani size vermek için bunu yapıyorum. üç aşağı beş yukarı konuş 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 konuş. Adam dedi ki yani üzgünüz gerçekten. Hani biz onu görünce ondan dolayı böyle yapmak istedik ve siz bizi ararsınız konuşuruz diye. Dedim ben değil, siz bizi beni aramanız lazım. Ben sizin müşterinizim. Adam dedi ki çarşamba günü benle görüşmek istediklerini söyledi. City'de bir yerin adresini verdiler. Oraya gidip çarşamba günü görüşeceğiz. Ne olacak, ne bitecek tekrar sizlere detaylı bilgisini vereceğim. Ama şu an için depo alamıyorum arkadaşlar. Gerçekten normalde bugün hep depolarıma giriş yaparken arkadaşlar yeni bir depodan herkese selamlar diyorduk ama maalesef bugün diyemedik.
Yani depolardan ban yedim. Öncesinde de üç hafta hastalandığımız için depo videoları gelmedi. Yoksa hiç yani depo videolarını gerçekten eşimle yani birkaç keredir söylüyoruz. Vallahi özledik yani, depo açmayı özledik. Çünkü severek yaptığımız bir şey. Ya bir şekilde parası da geliyorsa zaten hiçbir sorun olmuyordu ama bu son şeyler birikince artık o gelen yorumlar da beni gaza getirdi. Artık patladı. Çarşamba günü gidip görüşeceğim arkadaşlar. Ne olacak, ne bitecek hepsini size tek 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 detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi ben e, yani pazarlara gidip satış yapmadığım için ürünleri elimden çıkarmak kolay olmuyor ve burada çöp de yok götürüp atasınız. Para vermeniz lazım. E bizim zaten şurada iki haftamız kaldı. iki değil üç hafta galiba kaldı. Türkiye tatile geliyoruz. E, Türkiye tatile gelince de ben evimin önünü arkasını eşya biriktirmek istemiyorum. O yüzden yine eğer açarlarsa, anlaşabilirsek, hiçbir sorun olmazsa, kaldı ki fake hesap açıp yeniden de açıp girebilirim ama kötü olmak istemiyorum kimseyle. O yüzden gidip görüşeceğim. Düzeleceğini düşünüyorum çünkü yani sorun bende değil. Gerçekten sorun bende değil. Yani son zamanlarda zaten Google'daki puanları çok kötü. Herkes bunları yazmış. Bu son dönemlerde çok kötü arkadaşlar. Depoları açıp tek tek inceliyorlar. Yani inanılmaz. Eskiden böyle değil. Ondan dolayı da biraz tadımız kaçtı ama ben yine içerik olsun diye bu depo işlerine devam edeceğim. Ama biraz ara verebiliriz arkadaşlar. Onlardan alacağım cevabı da tekrardan sizlerle paylaşacağım. Kusura bakmayın, böyle oldu ama en kısa zamanda düzeleceğini düşünüyorum. Zaten Türkiye tatile gittiğimizde gezi vloglarını paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Çarşamba günü tekrar bir durum güncellemesi yaparız. Kendinize iyi bakın.